Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balon aldık. Bir de balon şişireceğiz. Bir de balon şişireceğiz. Annemiz, babamız yok.
Evet, evet. Merhaba Ekşi Şekerler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
İyiyiz. Bugün sizlerle balon şişiriyoruz.
Evet, bugün sizlerle kızlarla Evet, kızlarla birlikte şu şekilde gördüğünüz balonları şişireceğiz ve bunlarla şekil yapacağız.
Yani pompalarla.
Evet, hazırsanız başlayalım.
Açayım mı?
Evet.
Açalım mı? Evet. Hadi açalım.
Evet, açın bakalım.
Ben aç. Ben yırtıyorum.
Açmak isteyen veya yardım isteyen olursa yardım edebilirim size.
Ben çok
Aa, çok güzel renkler. İnanamıyorum. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? İnanamıyorum.
ben hemen yapmak istiyorum.
Peki. Aa, sorun değil. Yeni balonla yapabilirsin.
Gidip alabilir miyim?
Ben getiririm.
Tuana abla bunu sıksana.
Sorun değil. Tamam. Onu ben hemen hemen yardımcı olacağım sana.
Nasıl yapacağım? Aa, eğitim aldım dedim.
Alayım onu.
Eğitim falan almamışım.
Evet. Sorun değil. Yavaş yavaş öğreneceksiniz.
Aa ben de.
Evet.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Aa, evet. Şuradan tutabilirsen şuradan tutman gerekiyor yalnız. Şu ucundan tutmanız gerekiyor. Sıkmanız. Evet, İklim yaptı.
Nasıl?
Gayet güzel ilerliyor.
Ne hangi ucunda?
Şuradan tutman gerekiyor.
Bırakırsam ne olacağını bilmiyorum.
Şuradan tutman gerekiyor. Bırakmamanız lazım.
Nereden? Buradan.
Evet. Sıkıca balonun ucundan tutup iteklemen gerekiyor Sevdacığım, şu şekilde.
Sevda yapabilirsin.
Şuradan sıkı tutar mısın Sevdacığım, şu ucundan?
Tutacağız.
Hayır hayır. Şu parmaklarını bırak, parmaklarını bırak. Şuradan. Bir de Sevdacığım şuradan tutar mısın şöyle?
Sevda bak böyle. Sıkacağız.
Tamam. Şimdi şöyle yavaşça. Gördün mü?
Arkadaşlar.
Evet, Sevda da yaptı. Harika ilerliyorsunuz.
Benim biraz avucumdan.
Aa! <laughs> Sevda'nın balonu uçtu.
<laughs>
Evet.
Başka balon mavi aldım ben. Benimki de uçmuştu tabii.
Evet. Evet. Peki e, ilk önce hangi figürü yapmayı düşünüyorsunuz?
Aa, kıvıç.
Kılıç mı?
Çiçek.
Kılıçmış. Evet, Sevda da çiçek yapacakmış. Yalnız İklim kılıç yapacakmış. Kılıç değil.
Kıvıç.
<laughs>
Ben de kıvıç.
Sen de mi kılıç yapacaksın? Hadi bakalım, biraz daha şişirebilirsin.
Nasıl oldu Tuana abla?
İklimcim. Evet.
Böyle.
Şu ucundan tutacaksın Sevdacığım. Şuradan tutman gerekiyor. Evet, sıkıca tut. Bırakma. Ve itekle. Şuradan çekip öne doğru, arkaya doğru itekle.
Ha? Arkadaşlar bu ne?
Evet. Çok uzuyor. Evet.
Evet, harikasınız.
İskelet değil şu.
Yılan oldu.
Evet. Aa, inanamıyorum, yılan olmuş. Çok.
Kamerayı bile geçti.
Her şeyi yapacağız.
Yalnız bunlar çok fazla uzuyormuş.
Bunları bitireceğiz.
Evet.
Ay ne zaman böyle uzamaktan şeyli.
Evet, harika ilerliyorsunuz.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır, devam et, devam et İklim, tamam.
Hayır.
Kopacak kopacak kopacak.
Ah! <laughs> Arkadaşlar, İklim'in balonu uçtu. Hemen geri getiriyorum.
Nerede?
Sanırım siz bunu yapamayacaksınız.
Ben yapabileceğim.
Size yardım etmemi ister misiniz?
Hayır.
Evet. Ekşi şekerli. Aa! Ne oluyor kızlar? Bugün neden yapamıyorsun?
Kopmadı ama yine de konmaz.
Evet. İklim nasıl gidiyor?
Ben bunu yapacağım.
İyi. Ben en azından
Burada çok güzel, burada çok güzel renkler var.
İyi geç. İyi geçmeye daha fazla.
Benim en sevdiğim renk mavi.
siyah. Siyah değil miydi?
Siyah da severim ama burada şu an siyah olmadığı için maviyi seçmek zorunda kaldım.
En azından bu da biraz siyaha benziyor.
Evet, tabii ki. Sevdacığım, yapamadın mı?
Yapamadım.
Bence şu rengi dene.
Hayır ya, gide gide yaklaşıyor.
Şu rengi dene. Sana yardımcı olayım şöyle.
Gide gide yaklaşıyor ya.
Şöyle Sevda çok fazla yapamadığı için ona birazcık yardım ediyorum.
Ben yap.
Sevdacığım, şimdi dikkatlice elimi izler misin? Şuradan tutup sıkı tutman gerekiyor, tamam mı? Evet, yapabilirsin. Sana güveniyorum. Evet.
Yaprakları geçti ya.
Harika ilerliyorsun. Devam et, devam et.
Aa.
Peki ben?
Sen de harika ilerliyorsun. Aa! Yüzüme geldi. İnanamıyorum ya.
<laughs> Ben yapıyorum.
Evet.
Bu balon çok kaçıyor. Ben bundan vazgeçtim. Mor.
Bence sanırım yardım istiyorsunuz farkında olmadan.
Hayır hayır hayır. Ben...
Bir tane şişirip size öğretmemi ister misiniz?
Hayır.
Hayır.
Tabii yapamıyoruz ya.
Bütün gün bu şekilde balonları şişirmeye çalışacağız.
Oo. Olmuyor benimki.
İstersen ver seninkini yapayım.
Ben kendime güveniyorum.
Evet, Sevda Han, Sevda'yı nihayet ikna edebildim.
Bunu yapabilirim.
Sevdacığım, şu şekilde göstereyim.
Neyse bunu yaparım ben.
Şu şekilde bakarsan Sevdacığım öğrenmiş olursun, tamam mı? Çok hızlı bir şekilde şu şekilde yaptığın zaman.
Buradan mı tutacağım?
Evet, şu şekilde gördüğün gibi.
Ben tamam.
Tamam.
Bir dakika bekler misin? Ben şunu bitirip sana vereceğim. Gördüğün gibi şu şekilde öne öne doğru iteklediğimiz zaman kendiliğinden çok basit bir şekilde ilerliyor. Ama çok yoruldum. Bayağı yorucuymuş bu arada.
Ben de yoruldum. Elimin tam şurası gitti.
İklem. Evet. Bayağı yorucuymuş.
Benim
Sevda şanslı tabii.
Aa, Sevdacığım, balonu tutar mısın? Uçuyor sanırım. Sevda.
Beni kurtarıyor.
Yoruldum. Arkadaşlar gerçekten çok yorucuymuş. Ama eğlenceli. Evet, şu şekilde.
sağ tarafı bile bitmedi.
Benim ya.
Evet.
<laughs>
Evet, az kaldı ve hallettik.
Bitti.
Evet, istersen şunu alayım ben.
Şimdi ben diğerini yapacağım.
Bununla ne istemiştiniz kızlar? Kıvıç mı?
Evet.
O zaman kızlar için olur.
Ben diğeriyle de çiçek yapacağım.
Anne ben de ben giydim ama bu uçacak gibi.
<laughs> Evet, İklim çok fazla şişirdin. Alayım onu ben. Alayım onu. Ah! Tamam, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Evet arkadaşlar, şununla kıvıç yapmaya çalışacağız. Umarım becerebiliriz. Pek ümitli değilim ama.
Ben balon yerine kendim şişirmek istiyorum ya.
Kıvıç nasıl yapıyordu arkadaşlar? Bilen var mı?
Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum da. Yani bu neye benzedi?
Yani.
Bir fikri olan var mı?
Ee,
Arkadaşlar bunun neye benzediği konusunda <laughs> bunu bozacağım şimdi.
yeter. Anne, anne. Anne.
Tekrar yeni bir şey yapmaya çalışacağım.
Onun tam şurayı da geçmesi gerek.
Evet.
Oo, ben yapamıyorum.
Sanırım ben sosis yaptım.
Sosis bana versene anne, canım çekti.
<laughs>
Hayır, o benim.
Şu şekilde sosis yapmayı becerebildim arkadaşlar. Onu da tam beceremiyorum ama şu şekilde
Bu olmuyor.
sorun değil bence. İlk deneyimimiz sosis yapmış ol- olmak olsun.
Ya.
Ya benim balonlarım beni hiç sevmiyor ya.
Sonra.
Aa, evet kızlar, devam edin. Harika ilerliyorsunuz. Ben bunu bir şeye benzeteceğim gibi.
Ben bu ne parçacık?
Tuana abla, sen şurasını tutar mısın?
Anne.
Hangisini?
Şurasına.
Anne.
Bir dakika tutacağım.
Sen bunu bana fasulyeye benzettin çünkü sen bana çok fazla fasulye verdin.
Fasulye sağlıklı bir şey.
Hayır, bu benim.
Fasulyeye benzettim ama ben. Sevda bir şey söyleyeyim anne. Bu kadar bana fasulye veriyorsun. Gerçeği fasulye sanıyorum. Sen kendine de
Arkadaşlar kesinlikle hiçbir şey yapamıyoruz.
Bunu, bunu, bunu alsana.
Arkadaşlar ben de bu kadar yapabildim.
Bunu, Tuana abla bunu tutsana.
Tamam, alayım.
Ben tut.
Sen şişir.
Arkadaşlar ben de bu kadar yapabiliyorum.
Hayır, balonu balonu şurası.
Balonu tutmama gerek yok ki Sevdacığım. Sen balonu şuradan tutup yapabilirsin. Ben de bunu yapmaya çalışayım.
Aa, yapamıyorum.
Anne yine uçacak değil mi?
Uçmaz.
Kendime güven, kendime ne kadar güvenirsem o kadar yaparım.
Arkadaşlar gerçekten çok zormuş. Bunu ben asla yapamıyorum.
Ben de yapamam diye düşünüyorum.
Sen de yapamazsın diye düşünüyorsun değil mi?
<laughs>
Sevda kendine güvenirsen her şeyi yapabilirsin.
Evet.
Yapamazdım diye düşünüyorum arkadaş.
Kendine güven ki yeterli.
Elin sonunda birinci balonu yüzüne baklayacak değil mi?
Arkadaşlar ben sanırım taç yapabildim. Ancak bu kadar ilerledik. Sevdacığım tacını takar mısın?
Ya bu ne ya?
<laughs> İklim'in balonu uçtu. Sevdacığım şunu takar mısın? <laughs> Sevda çok komik oldu.
Tekrar bir taksın, ben göremedim.
Bir dakika şu şekilde yapalım.
Ya hayır. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ama sarı bana uydu gibi geldi.
Şöyle takar mısın İklim'cim? Evet. Nihayet bir şey yapabildik.
Ben takamadım. Sevda...
Şu şekilde.
Ya hayır! Sevda prenses gibi oldum ben.
Evet.
Anne ya ben.
Vereceğim. Yardım etmemi istemiyor musunuz?
Hayır. Benimki az kaldı.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Al. Ne diyor?
Ben de buradan balon şişirmeye çalışıyorum ama asla olmuyor.
Arkadaşlar bu videoyu kanala olun. Biz sizin için yapıyoruz bu videoyu. Bu videoları sizin için yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza bakmayı unutmayın.
İnanamıyorum. Sevda çok sinirlendi. Sevda çok sinirlendi. Abone olmayanlara mı sinirleniyorsun? İnanamıyorum. Aa, yüzüme geldi İklim'in balonu. Yapmayın ama. Lütfen. Aa.
Sevda'nınki ne oldu?
Evet arkadaşlar, e,
Tutamayacağım.
İklim, ben senden bunu alabilir miyim?
şimdilik videoyu kapatacağız. Biz sanırım şekil yapmakla uğraşırken siz bizi beklemede kalın. Birkaç şekil yapmaya çalışıp geri geleceğiz.
Evet, videoya sesi.
Evet çocuklar, geldik. Ee, pek bir şey yaptığımız söylenemez ama bir şeyler yapmaya çalıştık.
Arkadaşlar bir şeyler yap.
Neler yaptık kızlar? Neler yaptık?
Çiçek, kelebek, kelebek kabucu.
Çiçek, kıvıç, çiçek kıvıcı, kelebek kıvıcı, başka çiçek, bu mu çiçek?
Kelebek kıvıcı, başka? Evet, taç yaptık.
Bir tane de sosis.
Sevda'da olduğu gibi.
Bir tane sosis yaptık.
Evet, bir de sosis yaptık şurada.
<laughs> Yani sosisi ben sevdim.
Onun dışında böyle bir şeyler yapmaya çalıştık ama evet, bu da havuçmuş.
O da havuç.
Ee, evet kızlar, kılıçlarınızı gösterebilir misiniz? Bakalım. Wow. Aa, inanamıyorum. Bunlar beni yaraladı. Hayır, olamaz, yapmayın.
Sevda bir sisi yaraladı.
Evet. Ne diyoruz? Ne diyoruz ekşi şekerler? Kendinize cici bakın.
Kendinize cici bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu da kanala abone olmayı unutmayın.
Başka video gelmesi için kanala abone ve zil sesini açmayı unutmayın. Like, like, like.
Görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.
Bye bye.
Bay bay.
Bu çiçek sizi çok seviyoruz.
Bye.